Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Ömer Furkan Yılmaz. Şimdi ben Yamaz'a gittim. Millet koronavirüsünden dolayı yan yana geçmiyor. Sosyal mesafeyi koyuyor. Ama millet lokanta olsun, e, yemek yerken direktman maskesini açıp yemeğini yiyor. Orada virüs bulaşmıyor mu? Koronavirüsü. Ve de en özellikle arkadaşlar bu çağda, bu dönemde yani millet el sıkışıyor, kan sarıyor, onlardan da mı geçmiyor? Hı? İnternet kafede yemek yerken bir kere bulaşabilir. Bu sana oluyor. Ama birden bir yani ben mesela aşı vurmadım. Korona aşısı vurmadım. Hiçbir şeyim yok. Ama millet tamamen aşı oluyor. O yüzden de ölüyor. Yok aşıdan değil. Yok şöyle, yok böyle. Birazdan açacağım video. Linki tıklayın. İyi dinleyin. Sizin hayatınız konusunda çok önemli bir şey. Zorla aşı yaptırıyorsa korona aşısı, o kişi suçludur. Ve gereksiz. Çok saçma ya. Bunu iyi dinleyin ve izleyin. Bu YouTube'u sizi kurtaracak. Teşekkür ederim. Link, açıklama linki.